Hayırlı sabahlar can ve cancıklar.
Bitti, ellerin eline düştü. Söyledim ya, seni kim düşünür bu kadar? Bitti, ellerin eline düştü. Söyledim ya, seni kim düşünür bu kadar? Hala yangın yeri evimin içi. Aşk iki kalbe muhtaç ya, biz de öldük birisi. Delirme, aklım hep sende. Kızdığıma bakma zaafım güzel yüzüne. Gel etme, aşk gururdan öte. Nefret ede ede sever mi?
Hayat sormuyor rızamızı, sürüklüyor acıta acıta, müebbet yazıyor cezamızı, çek diyor acıta acıta. Kime tutunsak özletti eskisini, güldürmedi buldu bahanesini,
Güzel. Acımadık tatlı çelmesini.
taktı çelmesini. Ey hayat çok mu şey istedi?
Ey hayat çok mu istedim?
Ey hayat çok mu istedi? Kalpten ağrımız var, geçmez diyor. Bir umut görsek sürmez diyor.
Verilen hangi söz tutuldu ki? Söyle şimdi hangimiz mutlu ki? Tek taraflı bittiğine değdi mi? Hangimiz başını önüne eğdi? Kimi sever gider, kimi üzer gider. Kişiye göre de değişebiliyor. Kimi de can feda, kimi bir elveda diyemeden de bitirebiliyor. Görmeyeline çok oldu demişsin, kim bilir nasıl nicedir halin. Hatırımı da sorar olmuş, değişmişsin zamanla sen de bir hayli. Sen gideli çok oldu.
Kaybet bu öfkeni içinde saklı. Terk et o derdini benden almadın. Sabret, sonu aynı değil. Söylüyorum, dinle
Rüyalarım her gün aynı olmayacak.
Şimdi vazgeçersen geri gel
döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok
daha seveceksin.
Biliyorum
hiçbir anlamı yok.
Yokluğunda,
Yokluğunda,
Yokluğunda.
Ben seni bırakıp gitmek istemiyorum.
Ya ne diyorsun sen? Sen daha yeni demiyor muydun Ecevit'le gideceğim ben diye?
O kadar kolay değil işte Bilal. Seni bırakıp gidemiyorum.
Nasıl ya seni bırakıp gidemiyorum? Sen kendin Ecevit'e ben seninle gelmek istiyorum demedin mi?
Ya o kadar kolay değil işte, anlasana.
Gitmek bir bana zor abi. Sevdiğim herkese kolay. Bütün çevreme gitmek kolay, bana zor bir tek, anlıyor musun?
Bilal dinler misin lütfen?
Manyak ettiniz lan beni, delirttiniz, maymun ettiniz beni ya. Ecevit bir yandan, sen bir yandan. Bak bu da bir şakaysa. Eğer bu bir dümense yemin ederim. Ne yapıyorsun sen ya? Ne oluyor ya?
Filiz filiz harelendim dallara uyumak için. Kan gölünde kurulandım hayatı duymak için. Kavgalara kuyulandım sabaha varmak için. Kavgalara kuyulandım sabaha varmak için.
Kekik kokusu.
Kekik kokusu duydum. Kekik kokusu koynunda huysuz gecenin. Uyandım birdenbire. Haydi dedim, yüreğim gidelim bu şehirden. Bu şehir koparmak istiyor ben özlemlerimden. Yorgunum. Çünkü yorgunluğumun yaşamak gibi bir anlamı var. Yine de yaşamaktan duyduğum mutluluğun tadına düşmanlarım ulaşamazlar. Katarlar gelir geçer bir geceden bir geceye. Yüreğim yare yare iz bırakır bin acıya.
Yüreğim yare yare.
Gün olur şafaklanır karanlıklar bin parçaya. Gün olur şafaklanır karanlıklar bin parçaya. Ben Mesele.
Gönlün var, gayretin yok, aşk nedir haberin yok. Tutmadığın sözlerini yedireyim mi? Ben kimim ki yanında bir adres ya da çanta, sevdiğim her şeyimden vazgeçeyim mi? Sen de canını boşa sıkma, gelmiyorsan kal orada. İstiyorsan ben burada, senle bilirim unutma. Herkes konuşur kanmam, doğru mu diye hiç sormam. Sana zaafım dağlarca, ayrı duramam aylarca. Aşkın acayip, ben tam bir garip, yok tarif. Kalmadı halim ey havalı yarim, sevdiğini göreyim. Hasretin hazırda, yüreğim ağzımda, kaderime söyleneyim. Kalmadı halim ey havalı yarim, şöyle bir sev göreyim. Gözüm kapılarda, yüreğim ağzımda, sen gel de ben öleyim.